Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Garanti B B V A Kripto Genel Müdürü Onur Güven. Onur Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Sefer Bey.
Onur Bey ile birlikte bugün kripto e, piyasayı konuşacağız. Özellikle bankaların kripto varlık yatırımcılarına sunduğu teknolojiler, olanaklar neler? E, tabii dünyada kripto varlık trendleri nereye gidiyor? E, keza regülasyonlarla birlikte artık büyük kurumların, bankaların e, kripto varlık piyasasında kendini iyiden iyi hissettirdiği bir dönem yaşıyoruz. E, kripto varlıklarda Türkiye'nin geldiği nokta ve taşıdığı potansiyel bir diğer konu başlığımız olacak. Yine e, kripto varlıklarda en önemli konu güven tabii ki. E, bu güvenin altını çizeceğiz. Özellikle Garanti B B V A gibi bankacılık sektörünün, bankaların e, kripto varlık alanına girmeleri yatırımcılar açısından güvenin daha da tahsis edildiği bir döneme işaret ediyor. Detaylı bir şekilde konuşacağız ve elbette Garanti B B V A Kripto'nun önümüzdeki dönem hedefleri bir diğer konu başlığımız olacak. Onur Bey, isterseniz başlarken izleyicilerimiz için Garanti B B V A Kripto'yu anlatmanızı isteyeceğim. Ne zaman ve hangi amaçla kuruldu, gelinen noktada ne gibi hizmetler veriyor, buradan başlayalım. Sonra diğer konulara geçeriz. Keza e, Garanti B B V A'nın uzun süredir aslında kripto varlık piyasasında regülasyonlarla birlikte e, hizmet vermek istediği e, aşikardı. Hazırlıklar yapıldı bu konuda. Gelinen nokta nedir?
Evet, e, tabii ülkemiz e, kripto sektörü için çok önemli bir adım olduğunu düşünüyoruz. E, regülasyonun e, devreye girmesi, kanunun çıkmasıyla yasal zeminin oluşması, e, tabii e, Garanti B B V A ve diğer e, bazı e, bankaların, geleneksel finans kurumlarının da bu alana ilgisi arttı. E, ama burada Garanti B B V A'yı bir parantez açmak lazım. E, yaklaşık iki yıl e, kadar önce ilk yatırımlarını yapıyor. Bu da özellikle e, Garanti B B V A müşterisinden gelen e, talep doğrultusunda oluyor. Tabii e, Garanti B B V A e, dijitalleşmeyi, inovasyonu, müşteri deneyimini e, ve yeni nesil finansal uygulamaları önceleyen bir e, kurum olduğu için de e, kolları sıvıyor diyeyim iki yıl öncesinde. E, tabii yasal e, zeminin oluşması e, ürünlerin çıkmasına e, daha vesile oluyor. E, o yüzden de hem dünyada gördüğümüz, e, birazdan bahsederiz, Amerika'da ve Avrupa'daki yasal zemin oluşmasıyla beraber hı hı.
Evet.
Türkiye'de de oluşması e, çok büyük bir e, olay bence. Bu e, sektörün önümüzdeki beş on yıl e, sağlıklı büyümesini e, sağlıyor olacak. Biz de Garanti B B V A olarak e, hali hazırda zaten dünyada ilk beşte saydığımız Türkiye kripto pazarına Sağlıklı büyümesini, e, güvenlik altyapılarının e, bankacılık standardının altına düşmeyecek şekilde sağlandığı, e, kullanıcılarının varlıklarını yurt dışındaki veya yurt içindeki varlıklarını güvenle saklayabildikleri, e, yedi yirmi dört hizmet alabildikleri, e, bu fraud sistemleri dediğimiz, siber güvenlik sistemleri dediğimiz bu sistemlere e, bankacılık standardında ve Garanti B B V A gibi kurumların e, artık devrettiği diyeyim kafalarında e, bir yapıya gideceğiz ki bu sektör gerçekten e, düşündüğümüz gibi finansal sektörü e, dönüştürsün, bir katma değer üretebilsin, katma değer üretirken de e, kripto yatırımcılarına e, kazandırabilsin. E, bu perspektifte iki yıl önce e, ilk tohumları atılmış. E, dünyada da pek aslında örneği çok az, dört beş tane e, banka biliyorum böyle. E, organik olarak bankanın içinden bir kurumsal girişimcilik gibi e, doğan, hani herhangi bir yatırımla e, veya sonradan entegrasyon yoluyla değil, gerçekten bütün bankacılığın tüm sistemleri, süreçleri ve kurumsal yapısıyla beraber içinden çıkan ve yeni regülasyonla da bir e, spin-off dediğimiz bir iştirak haline gelip e, Garanti B B V A markasını e, geleneksel finans ve bankacılıkla da sinerjik ve entegre şekilde sunmak. Ana amacımız bu. Dün de e, bu minvalde e, yüz bin kullanıcıya e, ulaştık ve onu da kutlamasını yaptık.
Hayırlı olsun diyelim biz.
E, beklediğimizden de hızlı oldu. E, Garanti B B V A müşterilerinin de teveccühü. E, ama Türkiye sektörü dediğim gibi büyük bir sektör. E, ve bu sektörün de çok uzun bir yolu var. E, finansal sektörü dönüştüreceğinden bahsettim. E, biraz belki ileride detayına da gireriz ama sadece finans sektörü de değil, işte yapay zekayla, bu insansı robotlar, nesnelerin interneti gibi kavramlarla kripto ve blok zincir teknolojileri burada olacak. E, biz de e, Türkiye'nin e, önde gelen e, finans kurumlarının ve finans markalarının başında e, olarak e, bu sektördeki bu dönüşüme öncülük etmek istiyoruz.
Şimdi tabii e, yılın ilk yarısını artık geride bırakmak üzereyiz. Birkaç gün kaldı. E, kripto para piyasası, kripto varlık piyasası tabii ki siyasi gelişmelere özellikle A B D'de e, Başkan Trump'la birlikte, hatta son dönemde Elon Musk'la yaşadıkları e, krizde de gördük. Çok hareketli bir dönem yaşanıyor fiyatlar anlamında. E, ama tabii ki bu e, genel yapı anlamında da e, bir bozukluğa neden oldu demek yanlış olur. Neden olmadı. Dolayısıyla böyle bir dönemde ilk altı ayı değerlendirdiğinizde genelde sektör özelde sizin için nasıl geçti? Kısaca onu da almak isterim.
Evet, bence çok pozitif bir dönemdeyiz. Ee, aslında ben şey diye de bakıyorum, yani önceki Amerikan yönetimi aslında hasmane tutum içindeydi. Yani Trump e, geldi diye aslında çok destekleyici şeyler yapmaktan ziyade aslında önceki yönetimin e, koyduğu engelleri sadece kaldırdı. Onun dışında başka aslında normalize oldu.
Sadece normalize oldu. Piyasayı kendi kendine bıraktı anlamı.
E, aslında bu yani kripto sektörünün uzun vadeli bir e, büyük bir katma değer yaratacağına inanan herkes aslında bunu bekliyordu. Yasal düzenlemeler, bu e, sektörün yarattığı bir katma değer var. E, bazı kötü örnekler de oldu. Bu kötü örnekler o yarattığı katma değerin önüne geçiyor ama e, bu kötü örnekler biraz e, fazla ön plana çıktı. E, ve önceki yönetimde bence burada e, fazla korumacı bir yapıya geçti ama o korumanın biz dediğim gibi sektör paydaşları olarak e, bu katma değerin önüne geçmeyeceğini biliyorduk. E, çünkü bir katma değer üretirseniz varsınız, üretmezseniz yoksunuz.
Yok.
Yani kısa vadede evet var olabilirsiniz. E, ama bu teknoloji e, önümüzdeki on yıl daha burada. E, dolayısıyla yeni yönetim e, aslında bunu gördü bence. E, ve önünde birçok davayı düşürdü. Ee, özellikle bu stable coin, stabil e, coinler dediğimiz yapıların e, önü açıldı.
Evet. Onlar ilgili de bir sorum olacak vaktimiz kalırsa.
E, evet, yani dolayısıyla oradaki pozitif gelişmeler e, sektörü hızlandırdı. E, bu bir gerçek. E, aynı zamanda BlackRock gibi e, e, geleneksel finans kurumlarını sayesinde, evet en büyük e, money manager dediğimiz kurumlardan bir tanesi yetmiş milyar dolar topladı şimdiye kadar Bitcoin E T F ile.
Dünyanın en büyük kurumlarından bir tanesi.
Yanılmıyorsam ilk haftada on milyar dolar toplamıştı. Evet. E, dolayısıyla yani tarihte olmamış, eşi benzeri görülmemiş bir şey ve bu yetmiş topladığı yetmiş milyar dolarlık e, kişilerin portföyüne, kişi ve kurumların portföyüne baktığımız zamansa şeyi görüyoruz. E, majoritesi, e, azınlığı değil, çoğunluğu hayatında ilk kez Bitcoin almış e, kişi ve kurumlar. Bu da şu demek oluyor aslında, gerçekten sektör meşrulaştığı, e, erişim kolaylaştığı noktada e, hem kurumlar devreye giriyor hem daha önce bu sektöre temkinli e, yaklaşan kişiler yatırım yapıyor e, ve önü açılıyor. Dolayısıyla zaten kurumlardan böyle bir yapı vardı. Hem Amerika'da hem dünyada, e, e, hem Amerika'da hem e, Avrupa'da yasal zemin oluştu. Şimdi Türkiye'de bunu takip etmiş oldu. Diğer gelişmiş ülkelerin e, de olduğu gibi. E, dolayısıyla birçok bariyer artık aşıldı. Bundan sonra E, sektör hızlanarak devam edecektir diye düşünüyorum. O yüzden çok pozitif bir altı ay geçti ama önümüzdeki e, süreç daha da pozitif geçeceğini düşünüyorum ben.
Peki şimdi biraz daha sizin şirkete gelelim. E, kripto yatırımcılarına ne gibi ürün ve hizmetler sunuyorsunuz? Sektörde nasıl ayrışıyorsunuz? Keza e, geleneksel bir banka olarak, bankanın iştirakı olarak e, sektördesiniz, hani ilksiniz. Ama buraya e, hizmet veren e, bu sektörün oyuncuları da var aslında. Dolayısıyla ayrışma nasıl olacak?
Evet, biz öncelikle şeyi sağlamak istiyoruz. İlk zaten e, saklama ürünümüzle çıktık. Öncelikle e, herhangi bir m, ücret de talep etmeyerek kullanıcılarımızdan e, varlıklarınızı getirebilirsiniz dedik. Bunu yaklaşık bir yıl önce yaptık. E, bu da önemli bir değer. E, biraz önce bahsettiğimiz e, sebeplerden dolayı. E, sonuçta Türkiye'de bir regülasyon var. E, buradaki varlıklar Türkiye'de tutuluyor. E, tamamen e, fiziksel olarak da burada tutuluyor ve e, belli e, dünyadaki belki de en sıkı kriterler, e, bilgi sistemleri kriterleriyle e, tutuluyor. Dolayısıyla bu bizim için çok önemli. E, kullanıcılarımıza bu e, güvenlik altyapısında sistem e, sunabilmek ve varlıklarını e, ücretsiz bir şekilde taşımalarına e, vesile olmak. E, akabinde şu anda e, on sekiz coin için e, saklama hizmetimizi açtık. Sürekli de bu sayıyı arttırıyoruz. E, alım satımı e, olarak da hem dolarla kripto varlık alımı hem de Hı. Türk lirasıyla e, kripto varlık alımı yapabilen, e, yaptırabilen e, ve bunu hani rekabetçi şekilde yapabilen de e, ender e, platformlardan bir tanesiyiz. Onu söyleyebilirim. E, dolayısıyla aslında ilk başta saklama ve daha e, belli başlı büyük ölçekli e, coinlerle e, hayata geçtik diyebilirim. Ama tabii daha çok başındayız dediğim gibi, yani yüz bin kullanıcıya çok kısa zamanda ulaşmış olabiliriz.
Kesinlikle.
Ama özellikle bankacılık müşterisinde, banka müşterilerinden e, böyle bir talep olduğu aşikar. E, biz de onların talebine e, yetişmeye çalışacağız. E, aynı zamanda biraz önce BlackRock örneğini vermiştim. Hı hı. Aslında e, yeni e, regülasyonla e, lisans alacak kurumların, e, diğer bankalar da var. Bu da e, diğer bankaların da bu alana girmesini çok hani pozitif değerlendiriyoruz. Çünkü sektörün bu güvene, bu e, yüksek standartlara hem e, e, güvenlik anlamında hem müşteri deneyimi anlamında kastediyorum, e, ihtiyacı var. E, dolayısıyla bununla beraber e, o BlackRock'ta bahsettiğim hani ilk kez bu sektöre girmiş bireyler ve hatta kurumlar olacak. Dolayısıyla biz de bu yönelde kurumlara da hizmet vereceğimiz, ticari işletmelere de hizmet vereceğimiz yapılara geçeceğiz. E, bu tabii çok yakın gelecek. Uzun ge- geleceği de e, vaktimiz olursa <laughs> biraz bahsederim.
Peki, şimdi e, regülasyonlardan bahsettik. E, A B D'deki yönetim değişikliğiyle birlikte kripto varlık piyasalarındaki değişimden bahsettik. Dolayısıyla gelinen noktada trendleri nasıl yorumluyorsunuz dünyadaki ve Garanti B B V A olarak siz bu trendleri nasıl izliyorsunuz?
E, şu anda şey, e, bilginiz vardır, bu hani stable coin e, ihraç eden e, Circle şirketi e, ha, halka arz oldu.
Evet. Evet. Aslında sıradaki sorum da oydu. O soruyu da ekleyeyim, e, beraber nasıl değerlendiriyorsunuz diyecektim.
Öyle mi?
E, sizin stable coinlerle ilgili bir planınız olacak mı? O soruyu da ekleyeyim.
Evet, çok, çok güzel.
E, iki soruyu bir potada eritelim.
Şu anda çünkü hot topic aslında o.
E, evet, kesinlikle.
Ee, yani önümüzdeki e, Yıllarda şunu göreceğiz. E, Amerika'nın ve Avrupa'nın bu öncülük ettiği regülatif altyapının diğer ülkelere de yayıldığı. Şimdi Türkiye'de görüyoruz ama Türkiye'deki evet. e, bazı hala e, yasal kısıtlamalar var. Evet. Örnek veriyorum, ödemelerde geçmiyor e, hı hı. kriptolar. E, daha doğrusu ödemede geçmiyor değil, yani kripto şirketlerle ödeme şirketlerinin e, herhangi bir e, inovasyon yapması, iş geliştirmesi e, ne izin verilmiyor. E, ama burada çok büyük bir değer var.
Evet.
Keza bahsettiğiniz stable coin'ler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, bu e, hem ödeme şirketlerinin hem kripto varlıklarının da artık e, yasal çerçeveye otuz Haziran itibariyle lisans kapsamına alınacakları için artık iki bacakta e, regüle olduğu için bu tür e, kısıtlamaların e, zaman içerisinde kalkmasını bekleriz. Bu da e, dünyada şeyi göreceğiz bence. E, Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin öncülüğünde katma değer üreten birçok e, kullanım senaryosunun, bunların başında stable coin'ler geliyor, açıldığını göreceğiz. Ülkemizde de bunu gör- görüyor olacağız. E, bu tabii şeye imkan verecek. Yani geleneksel ödeme araçlarıyla veya bankacılık ürünleriyle e, dediğim gibi maliyet avantajı yaratan, e, daha operasyonel e, maliyeti düşürebilecek, kullanıcı deneyimi iyileştirecek birçok katma değer alanı var. Bunlara imkan sağlanıyor olacak. Ve dünyada e, Türkiye'deki bu doğal kriptoya olan ilgiyi de e, kullanabilme şansımız olacak ülke olarak. Hı hı. Bundan da kastım sadece bireyler değil, e, girişimler de bu alana yatırım yapacak e, girişimler, yeni çıkacak e, yapay zeka ile ve biraz önce bahsettiğim nesnelerin internetiyle oluşacak birçok sinerji noktası var. Bunların da önünü açacağını düşünüyorum. Şu anda e, hali hazırda biraz e, daha kısıtlı diyebilirim. E, şu anda e, işte Circle e, sanıyorum ilk gününde e, iki katına çıktı e, e, stok değeri. E, dolayısıyla şeyi görüyoruz. Gerçekten stabil coinlerin e, bir fayda ürettiği ve bu dünyada yayılacağını görüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Burada bence ülke olarak da e, o regülatif e, açılımlar yapıldığı noktadan sonra, bu önce tabii lisanslar dağıtılacak. E, ama bir sonraki aşama olarak açıldığı zaman e, çok ciddi e, fırsatlar ülkemiz adına olacağını düşünüyorum. Çok önemli bir başlık. E, ikinci başlık da tokenizasyon diyebilirim. Bu da gerçekten dünyadaki e, dünya varlıklarının, fiziksel varlıkların e, blok zincire taşınması ve bu sayede şeffaflaşması, e, daha fractional dediğimiz o parçalanarak e, alımına imkan sağlanması, yedi yirmi dört işlem yapabilme e, becerisi ve hı hı.
Kesinlikle.
yine e, biraz önce bahsettiğimiz geleneksel finans araçlarının e, dönüşümünü sağlaması. Dönüşümü sağlamaktan kasıt da aslında finansal enstrümanlara erişimin Ülkemizde ve dünyada yaygınlaşması açısından tokenizasyon çok önemli olacak. Bunları çok yakında göreceğiz. Yani umarım e, regülatif adımlarda e, atılarak daha tez görürüz. Hani hı hı. E, Amerika, Avrupa diyoruz. Hani üçüncü sırada inşallah biz oluruz.
Evet.
E, ama çok ciddi bir potansiyel var ve bu e, noktada da biz Garanti B B V A olarak yatırımlarımızı yapıyoruz. E, yapmaya devam edeceğiz.
Şimdi Onur Bey beş dakikamız var ama üç dört soru daha soracağım. Ee, dolayısıyla şimdi Türkiye ile ilgili konuyu biraz daha açalım. Yani pazar çok büyük bir pazar aslında. Yatırımcı sayısının on milyon üzerinde olduğuna yönelik araştırmalar da var. Dolayısıyla gelinen nokta, önümüzdeki dönem potansiyeli nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de? Regülasyon tarafında atılan adımlar ortada ve beklenen adımlar da var aslında. Az önce bir tanesinin stable coin'lerle ilgili altını çizdiniz. Burada, burada atılması gereken adımlar neler olmalı? Kısaca bir değerlendirme almak isterim.
Evet, yani çok büyük bir pazar dediğiniz gibi ve bu pazar e, aslında finansal okuryazarlıkla, finansal erişimle e, giderek daha olgunlaşıyor. Eskiden daha şeyleri gördük biliyorsunuz, e, on binlerce coin var.
Evet.
E, dolayısıyla buradaki konu aslında o hani bir günde e, şey yapmak, bir, bir günde zengin olmak konusu değil. Maalesef böyle bir algı oluştu ve bu e, sektörün sağlıklı gelişimi için de çok doğru bulmuyoruz.
Kesinlikle.
Ama müthiş değer yaratan e, yüzlerce coin var. E, ve bu coinlerin gerçekten e, teknolojisine e, ya da en azından orta ve uzun vadeli e, yapısına yatırım yapmak lazım. E, bu minvalde de e, hem biraz önce bahsettiğim e, finansal okuryazarlık gibi e, ve e, enflasyona karşı koruma sağlayacak ürünlerin öne çıkması e, diyeyim. E, keza ödeme ve e, stable coinler ve tokenizasyonda e, üzerine ekleyeyim. E, bunların e, hayata geçmesi e, bence çok kritik. E, bunlar olduğu zaman da e, kullanıcı için çok e, önemli değil bence. Çünkü bir yatırım, bir yatırım aracı e, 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 yatırım fırsatı sunuyorsa yatırım yaparsınız. Ona erişiminiz kolaysa yaparsınız. E, sizden e, alınan e, işlem ücretleri düşükse yaparsınız. Dolayısıyla hani kripto pazarının da e, geleneksel enstrümanlarla e, entegre olacağını düşünüyoruz. Entegre olması da çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. E, ama burada dediğim gibi hem regülatif hem kullanıcıların da biraz daha kısa vadeden orta ve uzun vadeye doğru bir e, davranış değişikliğini e, olduğunu görüyoruz. Görmeye de devam edeceğiz. Bununla beraber e, sektörün büyümeye devam edeceğini düşünüyorum.
Peki bu kripto yatırım piyasasının daha da gelişmesi için gereken gelişmeler, bir iki başlıkla söylerseniz neler olabilir?
E, e, aslında şey e, yani bizim ülkemizdeki e, kripto adaptasyonu e, dünyada ilk beşte. E, bu gerçekten <clears throat> aslında bir fırsat.
Ve çok dijitale çok yatkın bir, e, yatkın ve genç bir nüfusumuz da var. Özellikle dünyada da görüyoruz. Z jenerasyonu aslında sahipleniyor. Y jenerasyonu da var ama asıl Z jenerasyonu da kripto adaptasyonu yüzde otuzlarda otuz beşlerde dünyada. E, o yüzden biz de e, bu işin yeni jenerasyonuna uygun şekilde e, müşteri deneyimi e, ve entegre çözümler. O yüzden Garanti B B V A ile Garanti B B V A Kriptosu'nun e, sinerjisinden bahsettim. Bu tür geçişkenlikler çok önemli. Çünkü kullanıcı için önemli olan kolaylık, güven, e, işlem ücretleri, e, yedi yirmi dört hizmet ve şeffaflık gibi başlıklar olduğu için hı hı. E, bu yapıların e, aslında e, birleşmesi çok önemli. E, bu da dediğim gibi aslında biraz regülatif e, hı hı. yapıların e, biraz daha e, önünün açılmasıyla olacak. Dolayısıyla önümüzdeki bir yıl içerisinde ben e, ülkemizde de bunları göreceğimizi düşünüyorum. Bununla beraber sektör e, sektörü geliştirmek için bekleyen çok kişi var, onu söyleyebilirim.
Kesinlikle. Şimdi son iki dakikamız, isterseniz son iki dakikada Garanti B B V A Kripto'nun önümüzdeki dönem hedeflerini e, anlatalım izleyicilerimize.
Evet, yani e, ürünlerimizi e, özellikle bu e, son e, yaptığımız lansmanda e, Türk lirası çiftlerimizi, e, işte on sekiz tane coin'i saklama hizmetimizi e, lanse ettik ve çok e, büyük teveccüh gördük. yüz bin kullanıcıya hızlı bir şekilde ulaştık. E, ama bundan sonra e, ürün çeşitliliğimizi arttırmak e, istiyoruz ve e, özellikle bankacılık ürünleriyle e, arasında da e, entegrasyonları arttırmak istiyoruz. Burada e, özellikle inovatif ürünleri e, hayata geçirmek istiyoruz. Burada tokenizasyon e, önemli bir başlık e, diyebilirim. E, kurumsal yatırımcının bu sektöre girmesi, e, şimdiye kadar biraz önceki örnekteki gibi temkinli olan kurumsal yatırımcının da e, bu alana yatırım yapması e, için gerekli araçlarımızı e, sunuyor olacağız. Hı hı. E, üçüncü de inşallah dediğim bu stable coin'lerin ödemelerin önünde açılırsa orada da e, gerçekten inovatif işler e, sadece biz değil sektörün yapabileceğine e, inancım tam. E, onlar da çok kıymetli olacak. Bu üçünü sayabilirim.
Peki son bir iki cümleyle de güvenliğin önemini kısaca izleyicilerimize anlatırsanız sevinirim.
Evet, güvenlik şu açı, evet güvenlik çok önemli. Ee, şunu da görüyoruz. Ee, normalde bildiğiniz gibi merkeziyetsizlik üzerine yükselen bir e, yapıdır e, Bitcoin.
Kesinlikle.
Ee, özellikle hani enflasyona karşı koruma aracı, aynı zamanda da e, şeffaflık ve e, merkeziyetsizlik. Ama kullanıcı davranışında şunu da görüyoruz. Dünyada da öyle oluyor. Merkezi bir yerde tutmak istiyor kullanıcı. Çünkü henüz daha o teknik seviyeye ulaşmadı büyük çoğunluk. Ee, bizim de devreye girdiğimiz nokta biraz bu. Biz bu işin ana akıma dönüşmesini, herkesin e, cüzdanında, mobil cüzdanında e, az ama çok kripto varlık olması gerektiğini ve ileride de olacağını düşünüyoruz. Çünkü biz Bitcoin'e e, özellikle dijital altın diyoruz. Yani bu geleceğin altını olacak bir varlık. E, o yüzden de bunun ana akıma e, dönüşebilmesi için e, güvenilir e, bir yapı, güvenlik altyapısı e, kurulması lazım. E, bunun için de biz e, bankacılık standardında yedi yirmi dört e, çok büyük yatırım yapıyoruz G B, Garanti B B V A olarak. O yüzden de e, bankanın içinden böyle bir kurumu çıkarmamız da ana sebebi aslında bu. E, o yüzden de bizim için olmazsa olmaz bir numaralı e, özellik ve yetkinlik bu. yedi yirmi dört işinde uzman, siber güvenlik ve fraud uzmanlarımız e, her zaman e, bu işin e, başındalar ve e, sürekli geliştiriyoruz.
Onur Bey, çok teşekkür ederim değerli katılımınız için. Benim çok keyif aldığım bir yayın oldu. Çünkü çok heyecanlı bir ekosistem. Yıllardır takip edilen ki Türkiye'de de on milyon üzerinde yatırımcı olduğu düşünürsek bu piyasanın önümüzdeki dönemde gideceği nokta çok önemli. Beklentiler çok yüksek. Geçmişte kötü örnekleri vardı ama regülasyonlarla o kötü örneklerin de temizlendiğini düşünürsek, en azından büyük çoğunluğun temizlendiğini düşünürsek bu alanda gidilecek çok yol var diye düşünüyorum. Size de bu yolda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Garanti B B V A Kripto Genel Müdürü Onur Güven'di. Onur Güven'le birlikte özellikle bankacılık sektörünün ve bankaların kripto yatırımcılarına sunduğu olanak ve teknolojileri, burada özellikle bankacılık sektöründen gelen güven unsurunun kripto yatırımcılar için öneminin altını çizdik. Global trendlere değindik. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.